Olsaydı tamam.
Olur da. Sabah hava güzel miydi bilmiyorum, ben görmedim de.
Güzel güzel o. Çok güzel hava.
Selamünaleyküm dostlar. Ben Salman Yücel. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dumanlı dişi kanat kuyruk değiştirmiş kanat ekesi oluyor. Uçuyor. İlk seferini çekemedim. İlk seferinden sonra karar verdim. Çekmeyi. Güzel 9 takla 30 metreli bir seferi vardı. Biraz kuşun rahatsızlığı var. Biraz rahatsızlığını düzenlesin diye fazla sıkılamıyorum. Uçuruyoruz bakayım. Bu kuşu İsmail hazırladı. Benim ekelerden İsmail'in orada çıktı. İsmail uçurdu. Yazın kaçıncı? 5. ayda mı uçurdun?
Peşine.
Bunu 5. 6. aya kadar uçurdun. 6. ayda makasladıydık lan.
He.
6. ayda makasladı. Şimdi yeniden İsmail'in uçurduğu yer çok dar, böyle çok dere çukur bir yer olduğu için kuş oraya inemiyordu. Kuşu yeniden tekrardan buraya getirdik. Benim burada şu an uçuruyoruz. Bakalım hayırlısı. Şu an hafif bir de yağmur yağıyor. İnşallah kesilir yağmur da. Şöyle güzel bir kuş izleriz. Hep beraber inşallah maşallah.
Yağmur yağmayacak.
He?
Yağmayacak.
Yağmur kesildi, rüzgar kesildi, yağmura çevirdi. Çok rüzgar vardı. Yağmur bitti. Rüzgar bitti, yağmur başladı. İnşallah bu da biter, hiçbir şey başlamaz. <laughs> Vallahi.
Zaten geçenki hava neydi? Gök gürlüyordu, şimşek çarpıyordu.
Dün çok güzel hava vardı la.
He vallahi.
Dün ne güzel. Dün dedim uçurayım dedim. Meteo'ya baktım. Hava durumuna baktım, dedim ki ya dursun. Yarın güzel gösteriyordum. Yarın uçurayım dedim. Bugün kalktım. Bir baktım o hava Allah bullah olmuş, karışmış.
Bugün de iyi gözüküyordu.
İyi görünüyor da iyi değil işte. Sıkıntı orada.
Meteo kandırıyor bizi.
Ben şeyden dolayı dün uçurmadım bunu ki şey olmasın diye. Hayvanı ezmeyeyim diye. Bir gün yatıp bir gün uçurma taktiği uyguluyoruz bu kuşta. Günlük uçuma gelmiyor. Onun için bir gün uçurup bir gün yatırıyoruz kuşu. O şekilde kuşa antrenman veriyoruz. Biraz güçlensin, kendini toparlasın diye. İsmail'ciğim sağ olsun birazcık kuşu ne yapmış?
Ayağına teker bağladım, gönderdim.
<laughs> Ayağına ağırlık bağlamış. <laughs> Şaka tabii de kuşu biraz ezmiş. Kuşu günlük uçurmuş. 20 gün, 25 gün kuşu devamlı uçurmuş. Hay maşallah o kızıma. Kuşu biraz ezmiş ama kuş maşallah kendini yavaş yavaş toparlamaya başladı.
Aman tele dikkat.
İnşallah daha yerinde tam yapmadı ama yakında inşallah onu da yapar. Kuş değişik uçuyor, rüzgar baş.
Güzel.
Aha yağmur kesildi, rüzgar başladı. <laughs> Haydi işte.
Aba. Dur.
<laughs> İlla birinden biri olacak yani.
Sakin ol. Attı, güzel attı.
Şimdi de şeyden bir oyuna girsin kapatayım. Ondan sonra sadece seferlerini çekeceğim. Yok İsmail uçuşu güzel.
Rahatlamış.
Rahatlamış kuş, bayağı bir toparlamış inşallah.
Rahatlamış evet. Sakin sakin sakin.
Girer girer altına kuş istiyor o. Bir sefer daha yapsın gitsin dinlensin gelsin de öyle atacağım altına kuş.
Oyuna dönüyor. Rüzgar da var ya.
Ya öyle böyle değil, iyi rüzgar var yani.
Hı. Daha yeni o yerde
Vallahi kuş şu havada şey etmiyor. Kuş şu an bayağı bir mücadele yapıyor havada durmak için. Bu rüzgarda aslında uçurmaması lazım da ben kuşu bir şeye soktuğum için, yani bir antrenman şeyine soktuk. Kuşu o şeyden şaşmayalım diye uçurduk. Neyse hele sen oyuna girince ben çekeyim, devam edeyim. Evet girdi oyuna.
7, 8, 10, 11.
11 takla maşallah. Kaç metreye girdi ben görmedim değil mi? 3'e girdi de.
Dörde girdi.
4'e mi girdi? Oradan baştakinden aç. He? Yok yok atma gel, onlar hedefte durur gel. Rüzgar, o iyi rüzgar var vallahi ya. Kuşu bayağı zorlayacağız bugün. Belli. Hay. Diyorum ya yağmur gidiyor, rüzgar başlıyor. Rüzgar gidiyor, yağmur başlıyor. Acayip oldu. Allah Allah.
Arka taraf açık. Açacak hava da.
Vallahi arka taraf açık da bizim bu taraf kapalı. Ön taraf açık. <laughs>
Biraz daha.
Geldi. Bir önceki 4 metre falan değil İsmail, 10 metreden almış.
Sen
<laughs> Videodan tekrar izledim de bayağı yukarıdan.
tam o uçtan almış ha?
Ucudan almış ha. Böyle aşağı aldırma, indirmemiş kendini.
Hmm.
Hop. 2, 3. Rüzgar götürüyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 takla 30 metre güzel maşallah.
Vur bir daha. Bir daha vur. Ama kaç çok değil.
O, var abi 5 metreden aldığı garanti. Aşağıdan almadı yani.
Niye aşağıdan almadı bu?
Rüzgardı rüzgar. Hayvan rüzgar hesaplıyor. Evet dostlar, yeniden altına biraz daha kuş açıyoruz ki kuş insin diye. Rüzgar çoğaldı. Kuşu ezmek istemiyorum. Yerine insin. Ya yerine iniyor, sorun yok da kuşu ezip ezmek istemiyorum. Zaten kırgın bir kuş. He, ortayı aç, ortayı. He, orayı aç, orayı aç. Olsun, bir şey olmaz, onlar yere iner onlar. Yerde kuş var ya, onlar oraya iner, aç orayı ha. Boz in aşağıya aman ha. Havada kuş var. Tamam. Kuş da geliyor. Giremiyor hayvan rüzgardan hiç. Dön gel, dön gel, dön gel hadi dön gel. Alçan. Ya kapadı bir iyice kanatları kısıp girmen lazım. Rüzgar aşırı çoğaldı. Kuşu bozmak istemiyorum. Onun için kuşu indirme taraftarıyız. Kuşumuzu indirelim yerine.
Aha, çoğaldı.
He?
Çoğalıyor.
Çoğaldı, çok çoğaldı rüzgar. Hayvan hiç yerine giremiyor. Oyuna giremiyor.
İndirse kendini. Aşağıdan. Yani dönersen, aşağı inersen.
Buradan girer. Girer de inşallah iner diyeceğim.
Kaldı.
Yukarı çıktı, yok. Hadi oğlum, hadi kızım.
Çok iyi.
Ah. Of of, rüzgara bak. Göğüs alamadı rüzgara. Hadi bırak.
8 metre mi?
Rüzgar şöyle göğsünü alıp da şey etse iner de hesaplayamıyor.
Ne oldu be? Hava karıştı.
Hava karıştı canım.
Bak görüyor musun? Hafifledi biraz.
Ne yapıyor?
Hava. Rüzgar bir hafifledi.
Allah hafifliyor. Yağmur. O zaman yağmur gelir İsmail. Şu 10 dakikada 3 çeşit mevsim yaşadık.
Kar görmedik kar.
Ha, kar da gelir birazdan. Biraz daha şey dersin, zorlarsan gelecek kar da.
Evet. Girecek dedim de ama rüzgardan işte kuş yine sağda solda patlıyor. Hedefe giremedi. Oğlum oradan indir mi lan? Ta oradan ayak açıyorsun ya. Allah saymadım kaç taklaydı da 8-9 vardı yine herhalde.
Vardı ya.
Girecek. Girdi.
Elmanın yok yok.
2 3 4 İnecek inecek inecek. 4. Hadi oğlum. Hadi kızım. Oğlum diyorum ya.
Hmm.
Haydi haydi haydi.
Bir daha daha.
Haydi bir daha bir daha bir daha zorla.
Bir daha daha. Bir daha daha.
Yeter yeter. Hadi yine artık hadi. Uf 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 rüzgar vallahi götür hayvanı. Mahvetti rüzgar ya. Evet geçmiş olsun. Kuşumuzu indirdik. Arkadaşlar dediğim gibi kuş biraz kırgın. Kıvamında değil. Formunda değil. Rüzgar da çıktığı için fazla kuşu yıpratmamak için altına kuşu fazlasıyla açtık ki kuşu yerine indirelim diye. Allah'a emanet olun. Görüşürüz inşallah.